Ama bizde hayat neden artıyor? Fiyatlar neden artıyor? Enflasyonun bir sürü sebebi var diyoruz ya, hep konuşuyoruz. Bu bir sorunlar bütünü. Bir tane sebebi yok. Yani enflasyon şundan dolayı arttı. Söylediğin şey doğru mu? Doğru. Ondan dolayı enflasyon artıyor. Evet ama tek sebep o değil. Şimdi sen sadece tek sebep oymuş gibi yapar. Bütün enerjini, bütün paranı, bütün zamanını bu enerjiye buraya harcarsan buna ne diyoruz biz? Kaybetmiş olma. Hasta tedavi etmek gibi. Doktorlar ne yapıyorlar? O hastalığın birden fazla sebebi var. Onu düzeltmeye çalışıyorlar. Yani diyorlar ki beslenmeni şöyle yap, şu ilacı kullan. Ama aynı zamanda karaciğerine bilmem ne dengesi yapacağız. Bir de şunu takacaksın, bilmem ne yapacağız. Şu ilacı haftada bir gün içeceğim, bunu akşamları tokken, bunu bilmem neyken. Niye? Çünkü aynı anda bir sürü şey çözmeye çalışıyorum. Mutlaka yürü. Bir daha şunları şunları yeme. Şöyle şöyle bir tüketim yap. Şu kadar da egzersiz yap bilmem ne. Neden, neden, neden? Çünkü o hastada o hastalığın ortaya çıkması, o hastalığın ve hastalıkların ortaya çıkmasını sağlayan birden fazla sebep var. Buna ne deniyor? Bütüncül yaklaşım deniyor. Hatta şimdi onu şey diye yapıyoruz. Holostik mi, holokostik mi, holostik mi ne bir şey deyip duruyorlar ya. Bir sürü New Age zırvalardan biri de o işte. Bütünleşik yaklaşım. Bu zaten hayat öyledir. Yani yeni bir şeymiş gibi pazarlamayın. Hayata öyle bakılır. Çocuk yetiştirirken meseleye bütünleşik bakarsın. Karı koca ilişkisi bütünleşiktir. Para kazanma bütünleşiktir. Hayat bütünleşik. Hep birden fazla sebep vardır ve hep ortalamaya bakmak gerekir ki sağlıklı, düzgün düşünebilelim yani. Ya da işte doğru düzgün işler yapabilelim. Hayatımız biraz huzurlu olsun. Ne kadar bütüncül bakarsan o kadar huzurlu, başarılı, az riskli, az şey hayat yaşarsın. Şimdi burada ana fikir şu. Enflasyona yaklaşırken de öyle. Bu enflasyonun birden fazla sebebi var. Say bakayım diyorum sebepleri mesela. Ne diyor? Bir diyor işçi zamları. Şimdi işçi zamları enflasyon sebebi mi? Evet ama en küçük sebebi. Yok bile sayabilirsin. Neden? IMF'nin başkanı, OECD raporları, Dünya Bankası'nın başkanı, Avrupa Merkez Bankası başkanı hepsi defalarca açıkladılar. Hele 2023'ün bu senenin <clears throat> Haziran ayında açıkladıkları raporlarda açıkça görünüyor ki dünya çapında bütün ülkelerdeki araştırmalara göre, rakamlara göre işçi maaşlarına yapılan zamların enflasyona katkısı %15'in üzerinde değil. Yani enflasyonun sebeplerini harcanıyor. Elimizde bir 100 var. Bunun içinde kaç tane şey? Birinci sebep işçi maaşları. Doğru ama payı %15. %85'te ne var? Şirketlerin aşırı karlılıkları var. %85'in içinde ne var? Rantçılar var. %85'in içinde ne var? Komisyoncular var. %85'in içinde ne var? Maliyet var. Ham madde maliyeti, ithalat var. %85'in içinde ne var? Enerji maliyeti var. Çok fazla var. Burada aslan payı hangisinde biliyor musunuz? Aslan payı rantçılarda.
Aşırı karlılıkta. Evet. Şimdi hiçbir iş yapmadan kar eden şirketler var. Türkiye'de de dünyada da. Hiçbir iş yapmıyorlar. İşçileri yok, bir yatırımı yok, makinesi yok, bir birikimi yok. Hizmet sektörü olsa hani bir know-how, bir birikim, bir şey o yok. Patent yok, telif yok, lisans yok, hiçbir maliyet yok, hiçbir yatırım yok ama o çok para kazanıyor. La havle. Niye bu en çok parayı o kazanıyor? Nasıl olabiliyor? Yani bir tane ofis, 4-5 tane adam. Burada mesela onun hemen yanında bir fabrika var. Böyle sistemi kuralım şimdi. Son tüketici bana gelene kadar geliyor böyle bir sürü şey. En son ben onu yiyorum mesela diyelim ki. Burada bunu üreten var, az para kazanıyor. Bunu taşıyan var, az para kazanıyor. Bunu depolayan ve perakendiciliğini yapan var, o da az para kazanıyor. Ve arada bir tane adam var, şirket hiçbir iş yapmamış. Üretmiş mi? Para mı riske etmiş? Hayır. Yatırım mı yapmış? Hayır. Borç mu vermiş? Hayır. Lan ne iş yapmış bu? Hiçbir iş yapmamış. Niye bu arada en çok parayı kazandı? O rantçı işte. Ona ne deniyor? O aracı, o komisyoncu, o iş yapan, iş yapmayan, işi takip eden, bağlayan, senin bilmem ne işin var, evrağın var, şu mu var falan deyip onu bir telefonla halledip komisyonun rantını alan, arada duran adam. Enflasyonda %40'ı aracılar ve komisyonculardan oluşuyor. Yani işçiye zammı konuşuyoruz ya, %15 onun enflasyona katkısı. %40 bunlar. Bak %40 aslan payı bunlarda. Sadece bunları halletsen. Buna işte bunun adı ne biliyor musun? Teknik adı, literatürdeki adı yapısal enflasyon. Ne diyoruz? Ne vardır? Talep enflasyonu vardır. Çok fazla bir şey talep edildi mi o fiyatı artar. Ya da arz şoklarından dolayı da fiyat artar. Yani birden kesilir o ürün. Birden yok olur. Stokçular tam olarak bunu hedeflerler. Stokçuluk o yüzden yasaktır. Arz şoku yaşatmak içindir. Şekeri adam satın alır alır cup diye depoya kapatır. Bir bakarsın ciu diye şeker uçtu. Onunla ya da et onun için yapar. Ya da patates için, soğan için yapar bunu. Arz şoku yaşatmak için. Çözümü ne? İşte çözümü yakalarsan, bulursan ceza kesiyorsun ama o da onun kılıfını uyduruyor. Onun daha iyi çözümü onu batırmak oluyor. Onu nasıl batırıyorsun? Onu batırıyor, şöyle batırıyor devlet stokçuyu. Bunu hepsini yapar. Gidiyor hemen o üründen ithal ediyor. Hemen o üründen ithal ediyor. O depoda onun malı elinde patlatıyor onun. Böyle işte o sen onunla mücadele, o bir şey yapıyor. Sen de onun yaptığı yeni bir şeye mücadele üretiyorsun. Sonra tekrar yeni bir şey yapıyor. Virüs antivirüs mücadelesi gibi devam ediyor yüzyıllar.
Bu da çok ciddi şeydir. Eğer arz şokları olursa, çok talep olursa yani talep enflasyonu olur. Başka ne olur? Maliyet enflasyonu işte bizdeki ham madde ve yarı mamul ithaldir, enerji ithaldir ve işte benzin, yakıt, elektrik, doğalgaz hepsi enerji ithaldir. Bütün bu ithalattan dolayı ham maddesini ithal etmiş, makinasını ithal etmiş, Çinli firmaya leasing ödüyor ya da işte yabancı bir bankaya leasing ödüyor, onu ithal etmiş. Ulan adam makineyi Almanya'dan ithal etmiş, krediyi de zaten yabancı bankadan almış, yabancı ülkeden satın aldığı makinenin parasını da gidip başka bir yabancı ülkeden satın almış. Hem para maliyeti hem makinenin maliyeti, bak her taraf oldu ithalat sana. Parayı da ithal et, makineyi de ithal et, o makinede bastığın kağıtları ithal et. Hani matbaacılık örneğinden gidelim. Matbaa kurdum ben, çok güzel. Efendim kurduğunuz burada üretimi neyle yapıyorsunuz? Kağıtla. Kağıdı nereden aldınız? Kağıt ithal. Çok güzel. Koy kenara. Bu makineniz mesela Heidelberg, Komori makinemiz, matbaa makinemiz. Alkollü güzel bir Komori makine var. Bunu nereden aldınız? Yurt dışından aldım. Çok güzel. Neyle aldınız yurt dışından? Leasingle. Güzel. Leasing'i nereden aldınız? Şu yabancı bankadan aldım. Bak. Sonra adam diyor ki ben bunun diyor parasını ithal ettim. Faiz ödüyor. Bu diyor makineyi ithal ettim. Ben bunda kullandım kağıdı da ithal ettim. Kullandım boya, onu da ithal ettim. Elektrik doğalgazla üretildi, onu da ithal ettim. Çok güzel. Peki bu fiyatlar niye bu kadar arttı? İşçiye zam yaptık diyor. Puh seni geri zekalı. Bir azıcık baksana sağ tarafına, işçiye zam yaptın diye mi? Ya bütün hikayem böyle dönüyor ha. Bütün hikayem böyle dönüyor. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki la geri zekalı. Ne işçisi ne zammı. Şu arkana bir bak hele bir bak. Hele bir bak arkana. Makinan ithal, parası ithal, kağıdın ithal, boyası ithal. Bana da diyor ki işçiye zam yaptılar. Yürü git. Şimdi bunu kırmak zorundasın. Bu kırılmadan olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Sonra her ay ben burada sana diyeceğim ki bu ay gene cari açık açıklandı, çok yüksek. İhracat bu kadar, ithalat da bu kadar. Bu altında da böyle, tarımda da böyle, sanayide böyle, ağır sanayide böyle, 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 böyle. Aktif karbon 300 milyon dolar ithal ediyorsun. Aktif alıyorsun, kullan her yerde. Kedi kumunda da aktif karbon, kremde aktif karbon, yiyecekte aktif karbon lazım. Da 300 milyon ithal ediyorsun bunu. Diyor ki niye ithal ediyorsun bunu diyorum. Bunu diyor nereye alacağız? Ya aktif karbon dediğin şey tarım atığından üretiliyor. Evet, tarım atığı. Yani tarım atığı ne demek? Adam ayçiçeğini topladı ya benim canım abim. Evet, o ayçiçekler alındı ya. Ayçiçeği niye diyorsak biz ona? Dünyada bir tek ayçiçeği herhalde biz diyoruz. Sunflower, güneş çiçeği. Ayla ne alakası var? Ne tuhaf ya. Niye ay diyoruz biz ona?
O ay herhalde gökyüzündeki ay değildir. Takvimdeki ayı mı kastediyor bilmiyorum, neyse. Ay çiçeği ne la? Güneş çiçeği, gün çiçeği. Ama güne bakan der ya Türkler, güne bakan. O ay çiçeğini aldı. Onunla çekirdek yaptı sattı, yağ yaptı sattı, neyse. Şimdi onun bir posası çıktı ya, onu da hayvan yemi yaptı sattı, güzel. O saplar, yapraklar, boşa giden şeyler var ya, onlar ne oluyor? Onları biz ne yapıyoruz biliyor musun? Ben size söyleyeyim bizim yaptığımız şeyi. Sonra çiftçi düşmanı mısın diyor. Ya niye yakıyorsun bunları? Yakmasana. Yakıyorlar. Bizde tarım atıkları yakılıyor. Niye yakıyorsun? Sonra yabancı bir şirket geliyor, diyor ki bunlar çöp, yakacaksınız değil mi? Bunları ben alayım mı diyor. Al. Ama diyor para isterim. Niye para istiyor senden? Çöpünü topladım senin diyor. Parayı alıyor senden. O tarım atıklarını topluyor. Götürüyor tarım atığından aktif karbon yapıyor. <laughs> Senin tarım atığından yapılan aktif karbonu adam geri sana satıyor ya. Evet. Aktif karbonun ham maddesi bir tanedir, o da tarım atığıdır. Böyle bir durum. Yani tarım atığından aktif ya biyopolimer yap. Niye yapmıyorsunuz? Nişastadan yapılır. Yapmıyorlar yani. Biyopolimer ithal ediyoruz. Ya niye ithal ediyoruz? Yapsana. Nişastadan yapılıyor. Bir şey değil. Çok büyük bir şey değil. Gerçekten büyük bir şey değil. Özel formüller falan değil. Keşifler yok. Biyopolimer yapsana ne olur. Ne olur. Nişastadan yapılıyor. Yap. Aktif karbon yap. Etanol yap. Allah rızası için yap. Mesela krom var bizde, nikel var ama paslanmaz çelik yok. Niye yok? Niye ithal ediyoruz paslanmaz çelik? Kaç milyar para gidiyor paslanmaz çeliğe? Yap noktasında değiliz daha. Bunu kırmadan olmuyor bu iş. Çok acayip. O yüzden bunların yapılmayışının sebebini söyleyeyim mi? Türkiye'de her işte aracıdaki rantçılar böyle duruyorlar. Hiçbir şeye müsaade etmezler. Yapmaya kalkan adamı yıpratırlar. İyi bir şey yapmaya kalkan bir bürokrat olsun, bir iş adamı olsun, bir siyasetçi olsun. Ertesi gün onu sosyal medyada ezerler. Çikolata kutusuyla para gönderdikleri gazetecilere küfrettirirler. Hayal satıyorsunuz, zarar veriyorsunuz derler. Çevrecileri sokağa salarlar. Sana onu yaptırmazlar. İşte ne lazım? Onları yapabilecek ilk kurşunu atacak Hasan Tahsinler lazım böyle. İlk kurşun. Yani birisi kendini feda edecek. Yapıyorum lan ben bunu, vurun beni falan. Ezin beni diyecek mesela. Bu genelde Erdoğan'dır yani. Tamam bunu yapıyoruz falan. Allah saldırırlar, küfrederler bilmem ne yapıyoruz. Zor durur böyle yapıyoruz böyle. Medya vurmaya başlar, öbürü vurmaya, büyükelçiler saldırılar, troller bilmem ne. Dayanıyor yıllarca. Oh, bir şeyin önünü açabiliyor. Yani Kenevir mesela, bu da bunlardan örneği. Senelerce Kenevir'in küfrünü yedi. Senelerce Kenevir'den dolayı iftiraya uğradı. En son şimdi 19 ilde serbest. Kim üretiyor? Kimse üretmiyor. Garibim gazeteciler Rize'de bir teyze falan buluyorlar. Yıllar sonra yeniden kendir üretti. Nasıl? 5 metrekare bahçesinde yaptı kendirleri şimdi. Ekonomiye katkı yapıyor. Kadının gücü, keneviri bilmem ne falan diye haber yapıyor. <laughs> Öyle değil o. Tamam, onu kötülediğim için söylemiyorum. Küçük gördüğüm için söylemiyorum. Boş araziler var ya böyle vup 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 ekilecek oraya. Bilmem kaç bin hektar. Hop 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 geri toplanacak onlar. Aydın kağıt fabrikasına bilmem kaç yüz bin tır kenevir gidecek. Kağıt olacak. Oradan onun petrokimyası yapılacak. Buradan sağlık sektörü toparla, kozmetik ham maddesi, sat onu ihraç et falan işi böyle bir güldür güldür girmek lazım. Ona yok, olmuyor böyle. 4 tane amca kenevir bitkisi bilmem ne. Oo, yapsana. Yapmaz abi. Herkes yapmış olmak için bir şeyleri yapıyor. Ama adam ne mücadelesini verdi onun senelerce. Al açtım hadi yapın. Kimse yapmıyor. Her şeyde böyle yani. Yani sadece kenevirde değil. Her şeyde böyle. Yapın ne olur falan. Olmuyor yani. Neden? Rantçılar müsaade etmez. Komisyoncular müsaade etmez. Türkiye'de ranta ve komisyonculuğa karşı çok büyük savaş açılması lazım. Bu arada komisyonculuktan kastım emlak komisyoncusu falan değil yani. O adam hizmet ediyor. O onun şeyi yani anasının ak sütü gibi helal parası. Namussuzluk yapanları ayrı. O başka bir şey, her meslekte olduğu gibi. Şimdi bu korkunç. Bununla mücadele edemiyoruz. Edemiyoruz. Aracı komisyoncularla mücadele için bizim çok detaylı, çok kesin, çok keskin bir kere meclis gücünü arkasına alınması lazım. Meclisin çatır çatır kanunlar çıkartması lazım. Yeni yönetmelikler, tüzükler yazılması lazım. Bir takvim hazırlanması lazım. Sirenlerin bütün ülkede çalması lazım. Bütün ülkede böyle dı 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 vi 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 vi. Her yerde alarmlar ötecek. Niye? 3 ay vaktiniz kaldı. Aracılar, komisyoncular. Kaçın, kaçın. Hapis geliyor oğlum size. Hepinize elleriniz arkadan ters kelepçe. Binlerce insan böyle kelepçeyle yüzüstü tutuklanarak terörist muamelesi görerek gideceksiniz. Mahkemeler, hacizler, davalar geliyor. Kaç diye böyle büyük bir seferberlik, bir kampanya yapıp bu işi çözmesi lazım devletin. Yoksa olmayacak. Mümkün değil, olmayacak yani. Olmayacak, göreceksiniz ya. Göreceksiniz. Bak kafa ne kadar bozuk bir kafa. Bu rantçı kafası. Plaka satmak, plaka almak diye bir şey var değil mi? Taksi plakası. Ne mantıksız bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde plaka diye bir şey satma, alma, satma, plaka kiralama diye bir şey yok. O mesleği sınavı var. Mesela taksi şoförü olmak istiyorum ben diyorsun. Plaka satın almana gerek yok taksi şoförü olmak istiyorsan. Niye? Çünkü diyor ki bu şehrin yöneticisi olan belediye. Bu şehirde şu anda mevcut 18.750 falan plaka var. Bu şehirde ihtiyacımız olan taksi sayısı kaç? 35.000. Açıyorum diyor. 35.000 kişi işe alacağım diyor.
Ya da taksici yapacağız. Ruhsat vereceğim ona. Kişiye ama. 35 bin kişi hazırlanıyor. Sınava giriyor. Şartlar. İngilizce biliyor musun? Yıkanmayı biliyor musun? Değil mi? Yıkanmayı bilmek önemli. Çünkü leş gibi ter kokmayacaksın. Böyle ekşi ekşi kokmayacaksın. Yorulmuşsun, çalışmışsın. Bunu anlıyorum ama ekşimişsin abi sen. Yüksek ihtimal 8 gündür yıkanmıyorsun. Üzerinden ben senin yani sırf boynundan alsam 2 fırın ekmek yaparım yani. Boynundaki mayayla kurban olduğum. Tamam mı? Şuranda maya var abi dedim. Şuranda maya, böyle bakıyorsun. Maya olmuş. 200 çeşit bakteri kür olmuş adam. Tamam mı? Diyeceksin ki yıkanmak diye bir şey var. Sabunu alıyorsun. Oh mis gibi oluyor ya insan. Ha, hadi bakalım şimdi topuklarını kulak arkanda yıkıyorsun. Aferin, en son çıkarken ayaklarını soğuk suya tut. En son soğuk suya tut ayaklarını. Bu da hadi bakalım falan diye böyle çocuk eğitir gibi eğiteceksin. Diyeceksin ki böyle yıkanıyorsun. Evet, çok güzel. Aferin. Çok güzel yıkandı. Şimdi saçını kurula. Aynen o muamele. Sonra diyeceksin ki ne olur gel İngilizce öğren. Sonra senin araba kullanma kabiliyetlerine bakalım. Çok güzel. Psikolojik problemlerin var mı? Çok güzel. Böyle şey problemlerin var mı? O da yok. Bu da çok güzel. Şimdi İstanbul'u biliyor musun? Trafikte nereye gideceğini biliyor musun? Nasıl yapacağını biliyor musun? Çok güzel. Turist dolandırmayacaksın. Şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın. Kısaydı uzundu demeyeceksin. Bu bir meslek, tamam mı? Evet. Sınavları da geçtin. Buyurun sen taksi şoförsün. 30 bin tane adam gidecek, arabasını alacak, şu kurala uygun olan, onun için belirlenmiş o standart araba yapmaya başlayacak. İngiltere modeli. Yapsın. Orada hep Pakistanlar yapıyor gerçi. Yapsınlar. Bizde peki nasıl oluyor? Bizde plakalar var. Taksici o plakayı kiralıyor. Taksici de o plakayı kiralamıyor. O plakayı mafya plakacıdan alıyor. 4 ortak, 5 ortak plaka var piyasada binlerce. Neyse. Mafya o plaka sahibinden onu alıyor. O da onu bir şirkete veriyor. Şirket kiralama organizasyonu yapıyor. Adam biri de gidiyor o şirketten alıyor. O şirketten gidip alan adamın biri de o 2 tane arabayı ve plakayı 4 tane şoföre veriyor. Geceli gündüzlü çalışıyorlar. Sonra niye ben buraya 250 liraya geldim? Ula arada kaç tane adam var? Her konuda böyleyiz.